Merhabalar, bugün kod yazarken zamanı daha nasıl verimli kullanabileceğimizi anlatacağım. Bilindiği üzere zaman en değerli kaynaktır. Peki kod yazarken bu zamanı en iyi şekilde nasıl değerlendirirsin? Zaman yönetimini kolaylaştıracak birkaç noktaya hep beraber bakalım. Öncelikle planlı olmak gerekiyor. Kod yazmaya başlamadan önce ne yapacağını çok iyi bilmelisin. Diğer bir önemli nokta araştırma. Bilmediğin bir şey varsa hemen araştır ve çözümü araştırarak bul. Böylece zaman kaybının önüne geçeceksin. Unutma, hızlı olmak önemli ama doğru olmak daha önemli. Kod yazarken kısa yolları kullanmak gerekir. IDE'nin veya editörünün sağladığı imkanlardan faydalanmalısın. Bu senin daha hızlı kod yazmanı sağlayacaktır. Bunun yanında kodunu düzenli tutmalısın. Düzenli kod demek daha az hata demektir. Daha az hata demekse daha az zaman kaybı demektir. Bir diğer önemli nokta ise mola vermek. Uzun süre kod yazmak ve bilgisayara bakmak verimliliğini oldukça düşürecektir. Kısa molalar seni daha odaklı tutacaktır. Umarım bu kısa videoda bahsettiğim ipuçları kod yazarken senin işine yarar. Bunun gibi daha fazla video görmek için hemen kanalıma abone ol.